Belki hiçbirimizin görmediği, duymadığı turizm sektörünü ayakta tutan Turizm Acenteleri Birliği var, TÜRSAB. Onlar bir toplantı talep ettiler, online olarak oraya katıldık ve o kadar çok sorunları olduğunu öğrendik ki on iki bin tane turizm acentesi var, küçücük küçücük. O yetmiş yedi bin kişi çalışıyor. Onlar çalışınca kırk iki sektöre katkı sağlıyorlar ve onlara bir liralık şu ana kadar katkı sağlanmış değil. Mehmet Nuri Ersoy büyükleri koruyor. Kendi de cüssesi de büyük, şirketleri de büyük. Ama ufakları koruyan kimse yok. Diyorlar ki bizim aldığımız krediler var, güçlükle aldığımız krediler ertelenmesine bir katkı yok. Kısa çalışma ödeneği büyüklere var, otellere var, bizlere yok. Bizim elemanlarımız başka sektöre gitti mi geri gelmiyor. Bu konuda elemanlarımıza bir yardım yok. Çekilmiş kredilerin ödenmesinde güçlük var, haciz var. Bu konuda bir kolaylık yok. beş bin dokuz yüz iki sayılı afet yasası acil durumlar ve afet durumunu tanımlıyor. Sınırlar kapanmış. Tu- turist yok, uçak yok, uçuş yok. Eğer biz bu şartlarda bu acil durum kapsamına alınmayacaksak, Acil Durum Koordinasyon Kurulu'na Turizm Bakanı ve TÜRSAB dahil edilmeyecekse ne gün edilecek diye soruyorlar. Bu alanda bir duayen turizmci şöyle bir şey söyledi. Lütfen mecliste bizim sesimizi dile getirirseniz, duyurmaya çalışırsanız, bakanın büyüklere sahip çıktığını, küçükleri düşünmediğini görün ve bizi birer arı gibi görün dedi. Bu sene çiçekler açmadı, bal yok. Ama eğer arıları koruyamazsanız, onların kovanlarının yanına birer tas hiç olmazsa şekerli su koymazsanız, arılar ölürse seneye çiçekler açsa da bal yok. kırk iki sektöre destek olmanın, on iki bin kişinin işletmesini kurtarmanın, yetmiş yedi bin çalışana sahip çıkmanın önemini bir kez daha dile getiriyor. Sizi kendi gündeminize değil, vatandaşın gündemine davet ediyorum.